Herkese selamlar, sevgiler dostlarım, canlarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi M dokuz ve M on Royale Pass ödülleri belli oldu. Tam olarak kesinleşmedi ama gelen kıyafetleri, yani gelecek olan kıyafetleri bir nevi sizlere göstermiş olacağım bu videoda. Umarım sizler de beğenerek izlersiniz. Eğer beğenirseniz videoya bir like atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın dostlarım. Her neyse, öncelikle Royale Pass ödülleri dışında yeni gelecek olan sezonun kademe ödüllerini göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere bir gözlük gelecek bu şekilde. Yani gözlüğe bence ihtiyaç yok ama gene de beğenenler olabilir. Onun dışında şu şekilde bir e, kıyafetimiz var. Bu kıyafetin üzerinde maske ve saç deseni de var ayrıca arkadaşlar. Onları ayrı bir şekilde göstereceğim. Bu kıyafet de bence kademe ödülü olarak gayet güzel bir kıyafet olmuş diyebilirim. Sizin hoşunuza gitti mi gitmedi mi yorumlardan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ve kademe ödüllerinden bir de paraşüt desenimiz var bu şekilde arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere gene güzel bir paraşüt deseni de bizi bekliyor. Bir de M yirmi dört desenimiz var. Gayet güzel bir M yirmi dört deseni. Benim çok ama çok hoşuma gitti. Yani açıkçası bu sezon baya baya güzel gelecek. Ee, bu sezon diyorum. Bir sonraki sezon baya güzel gelecek kademe ödülleri. Şöyle gördüğünüz üzere maske desenimiz var arkadaşlar. Baya baya iyi. Kıyafet üzerinde de görmüştünüz. Ve saç desenimiz de bu şekilde olacak. Ve ayrıca bir de şöyle Fatih çerçevesini göstermeden de geçmeyelim. Fatih çerçevemiz de bu şekilde her zamanki gibi. Evet, Royale Pass ödüllerine geçiyoruz. M dokuz Royale Pass arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz üzere bir görsel var ve bu görselde arkadaşlar elli seviye son seviye kıyafetini gösteriyor aslında. Yani baya baya güzel bir sezon Royale Pass bizi bekliyor diyebilirim. Baya iyi olmuş. Onları da hemen şöyle bir gösterelim. Birinci seviyede, yani M dokuz Royal Pass'te birinci seviyede gelecek olan kıyafetimiz bu şekilde. Tam net bir şekilde gözükmüyor ama tam net bir şekilde olduğunda ayrıca bir videoda çıkartacağım sizler için arkadaşlar. Onun dışında yeni gelecek olan bir burada e, Muhsin, Muhsin diyorum ben, Muhsin değil. Muhsin desenimi, Kar doksan sekiz desenimin tam olarak anlayamadım ama bence Muhsin deseni arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlardan bir belirtin. Sizce Muhsin deseni mi yoksa Kar doksan sekiz deseni mi? Bilemedim. Neyse, geçelim. Son seviye kıyafetimiz de bu şekilde gözükecek. İlk başta görselde gördüğünüz üzere bu şekilde bir elli seviye kıyafetimiz var. Baya baya güzel bir destansı kıyafete benziyor açıkçası. Benim hoşuma gitti gene. Her neyse arkadaşlar, beleş olarak gelecek bir silah desenimiz var şu anda ekranda gördüğünüz üzere Free Royale Pass'te, yani beleşten alabileceğiniz, puanlarınızı kasıp alabileceğiniz bir Q B S deseni var. Sanhokçular için geldi. Ya bir M dört deseni koyun artık şuraya ya. Neyse, bir de arkadaşlar en son elli seviye yaptıktan sonra ekstradan Royale Pass puanları kasıp bir çark oynuyorsunuz ya, oradan gene puanlar kasıp kıyafetler, desenler falan alıyorsunuz. O da şu anda ekranda gördüğünüz üzere bir kıyafetimiz daha var. Gene güzel bir kıyafet bizi bekliyor M dokuz sezonunda Royale Pass ödüllerinde. Yani bu ikinci kıyafeti de almaya çalışırım eğer güzel bir puan biriktirebilirsem. Açıkçası bence alınmalı. Sizler de eğer biriktirebilirseniz almaya çalışın bu kıyafeti derim. Ayrıca M dokuz Royale Pass'in içerisinde önceki Royale Pass içerisinde bulunan kıyafetler, desenler vesaire bulunan sandığımızda gördüğünüz üzere bu şekilde olacak dostlarım. Eğer bu kıyafeti vesaire almadıysanız, oradaki eşyaları almadıysanız bu sandığı da açmayı deneyebilirsiniz. Belki de oradaki destansı kıyafeti çıkarabilirsiniz. Evet, M on sezonuna geçtiğimizde şu anda ekranda gördüğünüz gibi görselde gene bir elli seviye kıyafetimiz var. Gene gayet güzel bir görsel arkadaşlar. elli seviye kıyafeti gene baya baya güzel gelecek gibi gözüküyor. Onun dışında şu anda gene ekranda gördüğünüz üzere M on sezonunda birinci seviyede gelecek olan kıyafetimiz bu şekilde. Gene güzel bir kıyafet. Bence weekend, weekendiciler için güzel bir kıyafet olmuş diyebilirim. Beyaz pembe ağırlıklı gibi. Pembe olmasaydı aslında daha iyi olabilirdi ama oradaki pembeler çok net gözükmüyor. Bence Vikendi için güzel bir kıyafet diyebilirim. Her neyse, bir A K M desenimiz var gelecek olan M on sezonunda. Gayet güzel bir A K M deseni. Gene elli seviye kıyafetini de şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde olacak arkadaşlar. Burada gene tam net bir şekilde gözükmüyor ama baya baya iyi gibi gözüküyor. Bir de beleşten alabileceğiniz M on altı A dört desenimiz var bu şekilde arkadaşlar. Yani bu önceden gelmiş miydi ya? Buna benzer bir desen vardı gibi hatırlıyorum M on altı deseninde ama yanlış mı hatırlıyorum bilemedim arkadaşlar. elli seviye yaptıktan sonra Royale Pass puanlarını kasıp alabileceğimiz kıyafeti de şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Yani gene güzel bir kıyafet diyebilirim. Ekstradan puan kasıp almaya çalışabileceğiniz bir kıyafet diyebilirim. Ve tabii ki M on Royal Pass'te eski sezona ait Royale Pass ödüllerinin bulunduğu sandığımızda bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani bunları da almaya çalışabilirsiniz eğer almadıysanız derim. Evet dostlarım, elimde olan bilgileri sizinle bu şekilde paylaşmaya çalıştım. Çok fazla uzun uzadıya bir video olmadı ama tam olarak Royale Pass ödülleri kesinleştiğinde de ayrıca bir video çıkartabilirim arkadaşlar. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.